Şimdi Alnus Yatırım'a dönelim. Araştırma Direktörü Volkan Dükkancık hazır ve beni bekliyor. Volkan merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Selamlar Didem, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum Volkan. Şimdi biraz önce Burcu'yla konuştuğumuz yerden devam edelim mi seninle, ne dersin? Ya bu hisse senetlerinin yıldızının parladığı şu son 3-5 yıllık dönemi konuşalım demeyeceğim. Yani önce ateş var diye gitmek anlamına geliyor <laughs> benim için ama biraz bulunduğumuz nokta özellikle BIST 100 için değerlendirecek olursak, ardından da önümüzdeki süreç ki o süreci de aslında ikiye bölerek danışmak istiyorum sana. Birinci bölüm seçime kadarki kısım, ikinci bölümde seçimden sonraki kısım. Bir an dejavu oldum. Geçen yılda bu dönemlerde böyle cümleler kuruyorduk.
Tam onu diyecektim, tam onu diyecektim.
Ne dersin Volkan?
Aynen öyle. Evet, yine bir seçim yılına girmek üzereyken bu senaryoları konuşmaya başladık. Evet, önemli çünkü ekonomi politikalarının şekillenmesi açısından oldukça kritik. Bunu sadece tabii biz söylemiyoruz. Ekonomi yöneten kesim de aynısını söylüyor. Ne olur bize seçime kadar süre verin dediler. Bu süreye de bir geçiş dönemi adını verdiler. Özellikle enflasyon cephesinde böyle bir sürece girdik. Şimdi borsaya bakmak lazım. Yani borsa özellikle son 1,5-2 yıldır 2021 yılının sonlarından, 2022 yılının Ekim aylarından beri rakipsiz konumdaydı Didem. Yani işte buna biz enflasyon rallisi dedik. Aslında daha doğru tabiriyle enflasyon karşısındaki getiri arayışı dedik. Çünkü tüm dünya pandemi sonrası oluşan enflasyonist ortamdan resesyon pahasına sıkı para politikalarıyla kurtulmaya çalıştı. Enflasyonu kontrol altına almaya çalıştı. Biz ne yaptık? Bizse enflasyon pahasına büyüme yönünde tercihimizi kullandık ve hem büyümeyi bir şekilde canlı tuttuk hem de enflasyona müsaade ettik. Gevşek bir para politikasıyla faizleri indirerek. Dolayısıyla bundan doğal olarak en çok nem alanan da borsa oldu. Faiz rakip olmaktan çıktı. Kur baskılandığı için rakip olmaktan çıktı. Zaten biz bize içe döndüğümüz bir süreçte enflasyon karşısındaki getiri arayışı nominal bazda elde edilen karlarla birlikte borsayı biz işte 1500 seviyelerinden başlayan harekette 8500'e kadar getirdik. Bu arada hani 1500'den 8500'e geldik. Aynı dönemde yatırımcı sayısı da 1,5 milyondan 8 milyona geldi. O da enteresan bir tesadüf aslında.
Evet.
Yani bu süreç besledi tabii. Yani borsanın hareketi yatırımcıyı çekti. Yatırımcının gelmesi borsadaki hareketi destekledi. Tabii orada halka arzını belki ayrı değerlendirmek lazım. Ama sonuçta geldiğimiz nokta 8500 endeks seviyeleri. Ve özellikle seçimden bu yana baktığımızda Oluşan da %80'in üzerinde bir getiri var. 4400'lerden 8400'lere kadar gelen bir endeks var. Bu noktada şunu net olarak söylemem gerekiyor. Bu noktadan sonra ben yılın devamında ve hatta önümüzdeki yılki yerel seçimlere kadar aynı momentumun devam etmeyeceğini düşünüyorum. Evet, ana trend hala bence yukarı devam ediyor olacak. Çünkü enflasyon hala bizle beraber, artan bir yabancı ilgisi var. Ama momentumda net bir yavaşlamayı göreceğimiz kanaatindeyim. Yani sürece işte 4500 endeksten, 5000'den, 6000'den, 7000'den dahil olamayıp da seviyelerden trene binmeye çalışan yatırımcılar açısından işler geçtiğimiz 4 ay, 5 ay kadar kolay olmayacak Didem. Bunu kabul ederek yola çıkıyor olmak lazım. Peki neden bu noktadayız? Birincisi diyeceğiz ki enflasyon hala yüksek, %60'ların üzerindeyiz, hatta %70'lere doğru gidiyor olacağız. Ama bu sefer durum farklı. Biz faizleri indirip büyümeyi teşvik ettiğimiz, iç talebi körüklediğimiz bir dönemde enflasyonu yaşarken borsa için bu ana olumlu senaryoydu. Şimdi ne yapıyoruz? İç talebi ciddi anlamda kısmaya çalışıyoruz. Büyümeyi yavaşlatmaya çalıştığımız ve faizleri arttırıp bir yandan da parasal sıkılaştırma yaptığımız bir dönemdeyiz. Enflasyon bu sefer sonuç değil, mevcut durumda elimizde bulduğumuz bir dinamit gibi aslında, bir saatli bomba gibi.
Evet.
O yüzden aynı motivasyonla bir tur daha bir enflasyon fiyatlaması ben beklemiyorum endekste. Bir defa bunu belirteyim. İkincisi az önce dediğim gibi biz dedik ihracata dayalı bir büyüme modeline geçiyoruz. Okey, tamam, planlar doğru, atılan adımlar seçimden sonrası için doğru yolda, normlara ve normale dönüş yolunda. Evet, bu orta uzun vadede özellikle yabancının algısını da değiştiriyor ama yabancının katılımı da şu an hala çok düşük. Bunu da görmek, kabul etmek lazım. Seçim sonrası ilk 2,5-3 ayda 2 milyar dolara yakın bir yabancı girişi oldu borsaya ama son 6 haftaya, 7 haftaya baktığımızda da 400 milyon civarında bir çıkış var. Yani yabancı da bir iştahla geldi. Tamam, politikalar değişti, normale dönüş var dedi, geldi, onlar da beklemeye geçti. Ama en azından artan bir yabancı ilgisi olduğunu kabul etmek gerekiyor. Ama şunu dikkate almak lazım. Kasım ayı yaklaşıyor Didem. Fonlar yavaş yavaş pozisyon kapatma telaşına girdiler. Yurt dışında ki bu sene bence buna yurt dışındaki fonlar da dahil. Çünkü seçimden bu yana %80-90 getiri oluşmuş. Yılın bitmesine 2,5 aylık bir süre kalmış. Siz bugünden bir fon yöneticisi olarak önümüzdeki 2,5 ayda borsada %10-12'lik bir performans bekliyorsanız bu riski almak yerine size aynı vadede aynı getiriyi risksiz şekilde sunan mevduatı ya da özel sektör tahvillerini, bonoları tercih edebilirsiniz. Dolayısıyla bunlar hep borsanın önünde trendi değiştirecek değil ama momentumu yavaşlatacak etkenler olarak duruyor. Seçime kadar ben böyle bir endeks bekliyorum.
Evet.
Artık sürekli ileri değil, iki ileri bir geri şeklinde bir beklentim var. Çok ciddi bir dönüş emaresi henüz yok.
Yavaş yavaş ortak satışları da gelmeye başladı. Biz pandemi boyunca ve geçtiğimiz 1,5 yıl boyunca hep şuna alıştık. Şirketler sürekli geri alım yaptılar. Ama geldiğimiz noktada yavaş yavaş böyle ortak satışları vesaireler gelmeye başladı. İşte tüm bunları yan yana koyduğumuzda trend dönmedi. Trend devam edecek ama ivmemiz, açımız daha düşük bir şekilde bu yükselişe devam ediyor olacağız. Ve bu yüzden de çok daha seçici bir şekilde sektörlere ve şirketlere odaklanmamız gereken bir döneme giriyoruz Didem.
Evet, ben de aslında birkaç haftadır özellikle konuklarıma hep bu soruyu soruyordum. Yani borsanın yönü yukarı argümanını ne kadar güçlü, aynı momentumda devam etme argümanı ne kadar geçerli diye. Sen de aslında yukarı yönlü hareketteki hız bir miktar yavaşlayabilir ama sonuçta yön yukarı diyorsun. Burada seçicilik ön plana çıkıyor söylediğin gibi. Konuyu o zaman oraya getirelim. Gelelim sadede. Neler olması gerekir mevcut durumda yatırımcıların portföyünde? Hangi sektörler ve veya hangi hisseler özellikle, malum 3. çeyrek bilançolarını da bekliyoruz. Arçelik'le açılış yapılacak önümüzdeki günlerde. Dolayısıyla nedir sizin bakış açınızla şu an ideal portföy yapısı?
Evet, burada aslında 3. çeyrek bilançoları bize 2024 yılının ilk yarısı içinde oluşturacağımız portföy noktasında ciddi bir sinyal verecek, bir baz oluşturacak Didem. Şimdi şunu kabul etmek lazım. Evet, işte biz güçlü büyüdük vesaire ama artık yurt dışında yapılan faiz artırımları sonrası talep ciddi düştü. Avrupa'da özellikle resesyon beklentileri hakim ve döngüsel sektörler ciddi anlamda sıkıntılı. Yani burada artık biz döngüsel sektörlerden ziyade neye kastediyorum aslında? Tüketime dayalı sektörlerde özellikle işte beyaz eşya gibi ya da böyle perakendenin doğrudan satış, temel ihtiyaç olmayan ürünler tarafındaki perakendelerde yavaş yavaş yavaşlamayı göreceğiz. Biz bunu demir çelikte de birkaç çeyrektir yaşıyoruz. Muhtemelen önümüzdeki 1-2 çeyrek orada da yavaş görünümler olacak. Dolayısıyla bunları biraz kenarda tutup güçlü kalabilecek sektörlere odaklanmak lazım. Biraz da belki kendi iç hikayemizde burada olaya dahil etmek lazım. Ben burada birinci sıraya çimentoları koymaya devam ediyorum. Aslında bakıldığında tam döngüsel olmasa da aslında güçlü bir büyüme, düşük faiz ortamının aslında canlandırdığı bir sektördür. Ama hem yaşadığımız acı deprem hem de deprem sonrası kentsel dönüşüm sürecindeki hızlanmayla birlikte özellikle iç pazara üretim yapan çimento şirketleri, inşaat malzemelerindeki yapı kimyasalları şirketleri ön planda kalmaya devam edecek. Şirket bazında konuşacak olursak ben burada özellikle Akçansa, Oyak Çimento ve Çimsa'yı çimentolar tarafından beğenmeye devam ediyorum ve Oyak Çimento'da bizim şu an model portföyümüzde yer alan hisselerden. Yine yapı kimyasalları dediğimizde burada hem bilançosuyla hem hikayesiyle hem de güçlü nakit pozisyonuyla Kalekim'in bir adım önde tutulması gerektiğini düşünüyorum. Biraz böyle bu sektörde orta küçük ölçekli bir şirket dediğimizde Kalekim öne çıkıyor.
Evet.
Şimdi havacılık sektörünü son 6 aydır ön planda tutmaya devam ediyoruz. Türk Hava Yolları model portföyümüzde 3. çeyrek bilançoları çok çok güçlü gelecek ama en güçlü mevsimsel olarak bilanço dönemini geride bırakıyor olduğumuz için belki orada bilanço sonrası bir miktar kar realizasyonuna gitmek makul bir yaklaşım olabilir. Henüz model portföyümüzde ama Kasım ortasından itibaren orada döngüsel bir takım değişiklikler yaparak oradaki ağırlığımızı indirebiliriz. Yine otomotiv için aynı şeyi söyleyeceğim. Hala portföyümüzde ağırlığı var. Tofaş'ı, Karsan'ı, Ford'u beğenmeye devam ediyoruz. Ama orada da iç talebi yavaşlatmaya yönelik atılan adımlar sanki bir miktar otomotivin hızını da önümüzdeki çeyreklerde kısacak gibi. Yine Kasım ortasına kadar model portföyümüzde %15 ağırlıkla otomotiv tutmaya devam ediyoruz.
Evet.
Ama Kasım ortasından itibaren orada da bir parça ağırlığımızı azaltacağız. Peki hangi sektörlerde ağırlık arttıracağız dersek ben bir parça bu dönemde bankalara odaklanmak gerektiğini düşünüyorum. Artılar var, eksiler var. Normalleşen süreçte tekrar bankalar o deregülasyon süreciyle birlikte artık kredi mevduat spreadinden yani esas işlerinden para kazanmaya başladılar Didem. Bu bir. İkincisi enflasyon bir önceki çeyreğe göre arttı. TÜFE endeksi tahvillerden artı açacağız. İki. Eksi tarafta ne var dersek yavaşlayan kredi büyümesi ve o elde tutulan %10 faizi almak zorunda olunan tahvillerden bir miktar zarar yazacak mark to mark yapan bankalar. Ama ben bu dengede pozitif tarafın ağır basacağını ve başta Yapı Kredi ve Akbank olmak üzere bankacılığın önümüzdeki dönemde ağırlığının arttırılması gerektiğini düşünüyorum. Biz de model portföyde %10'dan ağırlığımızı %20'lere çıkarıyor olacağız bu bilanço dönemi öncesinde.
Peki.
Perakendeler oyunda kalmaya devam edecek.
Toparlayalım biraz hızlı lütfen. Evet.
Tamam. Perakendeler oyunda kalmaya devam edecek Didem. Bir de ben bu dönemde sigortaların yakından takip edilmesini gerektiğini düşünüyorum. Son olarak da hisse bazında Suwen, Sun Tekstil, Derim, Vakko gibi giyim tarafındaki tekstil perakendecileri de bu bilanço döneminde bir parça ön planda olabilirler Didem.
Harika, çok teşekkür ediyorum Volkan, paylaştığın tüm bu detaylar için. Tekrar görüşene dek sana ve tüm Alnus Yatırım çalışanlarına.